Ah ah, şu sağırlık ne kötü bir şeymiş yahu. Hayat çekilmez bir işkence oluyor. İnsanın kulakları duymayınca. Bu halde de şükür. Ya bir de kör olsaydım, felçli olsaydım. Ne bileyim, çaresiz bir hastalığa yakalansaydım. Buna da şükür.
Efendi, efendi, yine geldiler herhalde. Kendi kendine konuşup duruyorsun böyle. Efendi, beni duyuyor musun?
Ne? Uyuyor muyum? Hayır hayır, uyumuyorum.
Allah Allah, ne olacak bu adamın hali? Hanya'yı Konya anlıyor.
Ne dedin hanım? Havva kolonyayı mı alıyor?
Tamam tamam, yok bir şey. Çattık yahu.
Ne? Çatıda yangın mı çıktı?
Neyse boş ver. Duydun mu komşu hastalanmış.
Koşu başlamış mı? Ne koşusu hanım?
Komşu komşu. Sabahtan beri yanlış anlıyorsun. Komşu hastalanmış diyorum.
Ne?
Hastalanmış komşu diyorum.
Haşlanmış turşu mu yiyorsun? Yahu turşunun haşlanmışı nasıl oluyor ki?
İlahi efendi, bir ömürsün. Bari yazarak anlatayım. Bak şimdi şu kağıda yazıyorum.
Aşağıda kazı mı yapıyorsun? Niye?
Bak buraya. Komşu hastalanmış. Hemen onu ziyaret et.
Ha, demek komşum hasta ha? Vah vah. Hemen onu ziyaret edeyim. Ama benim iyi kulaklarım iyi duymaz ki. Nasıl anlaşacağız onunla? Ama olsun. O dudaklarını kıpırdatınca ne dediğini tahmin ederim. Nasılsın komşu derim. Hamdolsun biraz iyiyim diyecektir. Şükürler olsun sevindim derim. Sonra ne yiyip içiyorsun derim. O da şerbet içtim ya da çorba içtim der. Ben de afiyet olsun derim. Sonra da hangi doktor geliyor diye sorarım. O da bir doktor ismi söyler. Bunun üzerine ben de ooo çok iyi çok iyi derim. Hanım ben komşuyu ziyarete gidiyorum.
Efendi Allah yardımcısı olsun. Selamlarımı da iletiver.
Doğru doğru saçlarımı da düzelteyim. Hadi ben çıktım.
Hadi bakalım.
Huu, komşu komşu ben geldim. Nasılsın bakalım?
Sorma komşu, ölüyorum, ölüyorum. Of of.
Oh oh çok şükür olsun. Çok sevindim.
Demek çok sevindin. Seni nankör.
Söyle bakalım komşu, ne yiyip ne içiyorsun?
Zehir zıkkım yiyip içiyorum. Bu hastalık beni bitirdi.
Afiyet olsun afiyet olsun. Peki hangi doktorlar geliyor tedaviye?
Ne tedavisi be adam? Ölüyorum ben, Azrail geliyor, Azrail.
Çok iyi çok iyi. O gerçekten de iyi bir doktordur. İşini iyi bilir. Bütün acıların son bulacaktır. Merak etme sen.
Bela mısın be adam? Yürü git işine. Hanım hanım, şu sağırı defet evden.
Doğru söyledin komşu. Sağlığımıza dikkat etmeliyiz. Hadi ben artık gidiyorum. Hasta ziyareti kısa olur. Sağlıcakla kal.